Ne oldu?
Kolonya vereyim mi sana?
Ne yavrum be?
Kolonya dökeyim anneanne. Ellerine sür. Hop.
Al.
Ağzına koyma. Koyma ağzına anne ya. Niye ağzına koyuyorsun? Eline sür eline. Yan, yandı mı ağzın?
Ne verdin be oğlum sen? Senin de koskoca adın burada, anamı son koparırdı. Aa, ne demek o bu ya?
Anne ellerine sür diye döktü sana. Ha böyle elle.
E ne yapacak onu bir ama bile de yaptı.
Sana sür diye güzel koksun diye döktü. Ağzına kon Ağzına konmuyor anne. Eline sür böyle böyle döküyor. Bak dök bana. Bak. Bak böyle yapacağız. Bak. Bak böyle sen de böyle yap. Heh. Tamam.
E, öyle kadar olur canım be kızım tabii elbet.
Tabii böyle olur be anne. Ağzına koymayacağım.
Tamam vermeyin bana.
Verme tamam.
Öldüysem de burada ölürüm.
Allah korusun. Bak. Mis gibi değil mi? Öyle koklayacaksın işte ağzına koydun.
Aha. Bu o, zehir gibi bu.
Hayır, bunu koklayacaksın.
Tamam daha verme verme. Ver. Daha verme. İç.
Ah.
Sevme.
Kolonya verdi anneanne sana. Kolonya o.
Ah.
Aa, anne sende. İçilmez bu anne bu kolonya.
Ver bana, geldi benim yanıma da kovayım ben onu.
Ay ver madem tamam.
E tabii ben buradayım, geldi.
Ver onu. Hı.
Kovayım mı?
Hayır.
Allah beni çarpsın mı?
Allah korusun. Allah korusun.
Bismillah.
Anne. Anne bu su değil anne. Kolonya bu kolonya. Kolonya. Kaldırayım mı ben bunu?
Kaldır bakalım.
Tamam.